Sevgili arkadaşlar merhaba. Şu anda Muhammed L park yapacak. Bakalım herhangi bir hata yapacak mı? Geliş açısı çok güzel arkadaşlar. Direksiyonu şimdi tam sağ yapacak. Arkasına bir araç da geldi. Onu da çekelim. Şimdi şöyle göstereyim size. Aracın çıkmasını bekliyoruz. Bakın ne kadar sıkıntılı bir ortamda sınav yapıyoruz. Trafiğin ortasındayız. Şimdi aday direksiyonunu tam sağ yaptı ve dönüş yapacak. Dönüş yaparken herhangi bir kaldırıma, çizgiye basacak mı? Onu göstereceğim size. Dönüş yapmaya başladı aday. Kaldırıma bir teması yok arkadaşlar. Arabası düzelene kadar geri gelecek. Arabası düzeldiğinde direksiyon lastiklerini düzeltti, görüyorsunuz. Geri geri gidecek. Geri geri giderken arkada bir tane araç var. Araca vurmadan durması gerekiyor. Herhangi bir onayını aldı. Şimdi çıkış yapacak arkadaşlar. Bir de arkadan bakalım bakalım. Herhangi bir teması olacak mı?